Büyük kavuşmalara teşnedir. Büyük kavuşmanın hülyası yolculuğun zahmetini rahmete dönüştürür. Sevdanın hürmetine yolculuk bereketlenir. Rahmet ve bereket evvelen topluluk üzerinedir. Sayın Genel Başkanım, Genel Başkan Yardımcım, sendikamızın şube ve ilçe yöneticileri, iş yeri temsilcilerimiz, Bursa eğitimimizin kıymetli yöneticileri, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, basınımızın güzide temsilcileri, Eğitimciler Birliği Sendikası Bursa Şubesi tarafından organize edilen iş yeri temsilcileri, kurum yöneticileri toplantısına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyoruz. Eğitim-Bir-Sen, tarihi insanlık tarihiyle eş bir büyük yolculuğun hak batıl olarak birbirine zıt yönde ilerleyen iki farklı yoldan hak üzere olmayı tercih etmiş olanların yolculuğunun zamanımızda kat edilen etaplarından birinin adıdır. Bu bakımdan Eğitim Bir Sen'in aidiyeti kuvvetlidir ve yücedir. Şimdi sizleri Eğitim Bir Sen tanıtım filmimizle baş başa bırakıyorum.
Umut bir tohumsa kefen zarında, gün olur fışkırır bir orman olur. Her şey inanmakla başladı. Kol kola girmenin, yan yana durmanın gücüne inananlar birlik için birlerle başladı yola. Bir çekirdekte filizi, bir filizde fidanı, bir fidanda ormanı düşleyen Mehmet Akif İnan ve arkadaşları umudu kıranlara aldırmadılar ve uzun bir yolculuk için ilk adımı attılar. Bütün uzun yolculukların ilk adımla başladığının bilinciyle atılan ilk adım. Batılılaşmayla sarsılmış medeniyet değerlerimizi yerli yerine koyma misyonunun takipçisi, insanlık tarihiyle eş cehaletle mücadelenin günümüzdeki yansıması olan Eğitim Bir Sen'i kuranlar, çalışanların ekonomik, sosyal, mesleki hak ve menfaatlerinin geliştirilmesine, Türkiye'nin demokratikleşmesine, sivilleşmesine ve özgürleşmesine katkı sunmak amacıyla 14 Şubat 1992'de yola çıktılar. İnsanı merkeze alan, medeniyet ve değer odaklı hak arayışıyla sadece eğitim çalışanlarının değil, tüm insanlığın huzur ve refahını amaç edindiler. Türk'ümüz dünyayı kardeş bilendir. Gökleri insanın ortak tarlası. Dizelerindeki kuşatıcılıkla tüm eğitim çalışanlarına kucak açtılar.
Hangi düşüncede, hangi fikir kampı içerisinde yer alırsa olsun, onun bir insan olarak kabul edilmesi lazım ve inancından dolayı horlanmaması, kınanmaması, ayrı muamelelere tabi tutulmaması lazımdır. İsterse benim inancımın tam zıttı olsun, ben ona haklı hayat tanınmasının da kavgacısıyım.
Gözyaşı ve alın terinin renginin aynı olduğu gerçeğinden hareketle mazlumun ve mağdurun güçlü sesi ve hak aramanın adresi olmayı ilke edindiler. Yılmadılar ve asla yorulmadılar.
Üzerimizde oynanan bütün oyunları, hileleri, desiseleri bozmak için buradayız. Seçtiklerimizi kimseye beğendirme mecburiyetimiz yok. Seçtiğimizi biz denetleriz diyen iradesine sahip çıkanlara selam olsun.
Türkiye'nin vesayetten arındırılması, demokrasinin korku tünelinden çıkması ve antidemokratik dayatmaların birer birer ortadan kaldırılması için cesaretle yürüdüler. Hiçbir zaman tabela sendikası olmadan gönüllere hitap ederek "Hoşça bak zatına, kim zübde-i alemsin sen.
Merdumi dide-i ekvan olan Adem'sin sen dercesine, yaratılmışların göz bebeği olan insanı önceleyen, insanın maddi ve manevi kalkınmasını hedefleyen insan merkezli sendika anlayışıyla hep çözüme odaklandılar. Memleket ve medeniyet için daha olgun eserler ortaya çıkarmak ancak inançla, itikatla gerçekleşir diyen ve bu duygularla ortaya çıkan medeniyet değerlerini ihya davasının bayraktarıdır Eğitim-Bir-Sen. Eğitim-Bir-Sen bir mücadele destanıdır. Kurulduğu günden beri istikrarlı bir şekilde büyümesini sürdüren, sorunlardan beslenmeyi değil, çözümlerle güçlenmeyi seçen binlerce teşkilat mensubunun fedakarca çalışmalarıyla genel yetkiyi alan Eğitim Bir Sen'in eğitim, öğretim ve bilim hizmet kolunda aldığı genel yetki, özlük ve özgürlük noktasında onlarca kazanımı beraberinde getirdi.
Dünyada iş güvencesiyle birlikte toplu sözleşme hakkı olan bir başka ülke yok. Sadece Türkiye'de var. Onun da mührünü Eğitim-Bir-Sen ve Memur Sen vurdu.
Eğitim-Bir-Sen, kamu çalışanlarının hak mücadelesinde en fazla enerji sarf ettiği grev ve toplu sözleşmeli sendika yasası mücadelesinde 2010 referandumunda bir kez daha gücünü gösterdi. Toplumsal sözleşmeye de toplu sözleşmeye de evet sloganıyla kamu çalışanlarına toplu sözleşme hakkı kazandırdı. Toplu sözleşme yapma hakkı, sendikalı personele toplu sözleşme primi ödenmesi, maaş promosyonlarının tamamının çalışanlara dağıtılması, öğretmen evi aidatının kaldırılması, ikili eğitim yapan okulların idarecilerine ilave ek ders ödenmesi, yüksek lisans ve doktoralı öğretmenlere yeniden ilave ek ders verilmesi, akademik jüri üyeliklerine ilave ek ders ücreti ödenmesi, yardımcı doçentlerin derece sorununun çözülmesi, İlksan üyeliğinin isteğe bağlı hale getirilmesi, yardımcı hizmetlilerin giyim yardımlarının nakden ödenmesi gibi kazanımları da beraberinde getirdi. Eğitim-Bir-Sen, Milli Eğitim Şuralarında gösterdiği onurlu ve dik duruşla gelecek nesillerin demokratik ortamda eğitim almasına imkan sağlayan kazanımlar sağladı.
4+4+4 uygulamasını birlikte getirdik. Üniversitelerde başörtüsü sorununa birlikte son verdik. Kamuda başörtüsüne birlikte serbestiyet sağladık. Düz liselerde Kur'an-ı Kerim ve Siyer-i Nebi derslerini birlikte seçmeli ders yaptık.
Yüz binleri sarsan antidemokratik, yasakçı uygulamalar karşısında vesayete karşı gösterdiği yılmaz mücadelesiyle kamu vicdanının temsilcisi olduğunu bir kez daha ortaya koydu. Tam demokrasi, sivil özgürlükçü anayasa, toplu sözleşme yasası, eğitimin vesayet aracı olarak kullanılmasından vazgeçilmesi, sözleşmeli öğretmenlerin kadroya geçirilmesi, ücret adaletsizliğinin giderilmesi, öğretmen ve öğretim elemanlarının ek ödeme mağduriyetinin sona erdirilmesi, atanamayan öğretmenler sorununa çözüm bulunması, bilime ve bilim insanına hak ettiği ücretin verilmesi. Eğitim-Bir-Sen bütün bu başlıklarda milletin gür sesi olduğu çözümün kapısını araladı. Eğitim-Bir-Sen acıları paylaştı. Somali'de, Pakistan'da, Bosna Hersek'te, Filipinler'de açlık, yoksulluk ve doğal afetlerle perişan olan insanlara yardım elini uzatan Eğitim-Bir-Sen, Filistin, Doğu Türkistan, Telafer, Kobani, Suriye, Mısır ve Myanmar'da zulme ve katliama uğrayan halkların da sesi oldu. Van depreminde, Samsun sel felaketinde, Soma maden faciasında afet bölgelerine ulaştırdığı yardımlarla var olma görevini yerine getirdi. Van'da yaraları sardı. Sızlayan yürekleri Memur Sen'le birlikte onardı. Eğitim-Bir-Sen, eğitime ve kültüre katma değer katan faaliyetlere de imza attı. Panel, sempozyum, ulusal ve uluslararası kongre, bilimsel araştırmalar, süreli yayınlar gibi nitelikli çalışmalarla eğitimcilerin karanlığı değil, ışığın ferahlığını yaşattı. Cesareti ve dik duruşuyla sessiz çoğunluğun sesi olan Eğitim-Bir-Sen, kamu vicdanının temsilcisi, hak arayışının merkezi ve onurlu duruşun yegane adresi oldu. Eğitim-Bir-Sen, sadece eğitimde yaşanan sorunları değil, insani engelleri de kaldırma yolunda onurlu mücadelesinde 23. yılını geride bıraktı.
Öğretmenlerimize, mali müfettişlerimize, şube müdürlerimize, üniversite idari personelimize, akademisyenlerimize, KYK çalışanlarımıza, şeflerimize, memurlarımıza, yardımcı Arkadaşlarımıza, tüm eğitim çalışanlarına selam olsun diyorum.
Kim demiş her şeyin bitişi ölüm? Destanlar yayılır mezarımızda. Doğruluğa adanmış ruhların, ödenmiş bedellerin, bu soylu mücadeleye emek veren yüreklerin merkezi. Eğitim-Bir-Sen, medeniyet alameti.
Müntesipleri olarak batılı jargon ve uygulamalarla hayatımıza girmiş olan sendika kavramını çağlar üstü medeniyetin derinliklerinden elde ettikleri değerlerle güçlendirerek ve yerlileştirerek Eğitim Bir Sen'i ve Memur Sen'i vücuda getirmişlerdir. Sendika, ortaya çıktığı toplumlardaki bağlamıyla ele alındığında Eğitim Bir Sen'i ve Memur Sen'i oluşturan kitleler için değerli ama yavan bir uğraş alanı idi. Eğitim Bir Sen'i ve Memur Sen'i kuranlar ve bir büyük mücadeleyle bugünlere taşıyanlar, sendikayı çalışanların sosyal ekonomik özlük hakları yanında, onları geliştirme yanında hakkı ve adaleti üstün tutmayı, yardımlaşmayı, dayanışmayı, iyilikleri teşvik etmeyi, kötülükleri men etmeyi, değerlere yönelik saldırıları bertaraf etmeyi, medeniyet birikimini gelecek nesillere aktarmayı, böylelikle dünyada saadet toplumu meydana getirmeyle birlikte ötelerin ötesine de yatırım yapmayı sağlayacak bir imkan olarak görmüşler ve böylece yeniden anlamlandırarak yavanlıktan kurtarmışlardır sendika kavramını. Evet, şimdi konuşmalarını yapmak üzere Bursa Şubesi adına Mustafa Sarıgül Beyefendi'yi mikrofona davet ediyorum. Buyurun Mustafa Bey.
Sayın Eğitim-Bir-Sen Genel Başkanım ve Genel Başkan Yardımcım, Bursa İl Milli Eğitim'in değerli, kıymetli yöneticileri, daire amirleri ve müdürleri, Eğitim-Bir-Sen Bursa Şubesi sabık başkanlarım ve Memur Sen il temsilcilerim, çok kıymetli sendikamızın ilçe başkanları, başkan yardımcıları ve yönetim kurulu üyeleri, değerli arkadaşlar, sevgili müdürlerim, müdür yardımcılarım, çok kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, bu nazik davetimize icabet etme âlicenaplığını gösterdiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum ve hoş geldiniz diyorum.
Değerli arkadaşlar, bundan tam 23 yıl önce bizlerin çok iyi hatırladığı, yaşı genç olanların yolun yarı yerinden hatırlamaya başladığı, kısa sayılamayacak kadar önce bir zaman dilimi içerisinde inanmış 7 iyi insan, 7 güzel insandan bir tanesi Mehmet Akif İnan gibi bir kıymet ve değer yanındaki arkadaşlarıyla birlikte yola çıkar ve bu ülke için, medeniyetimiz için, dünyamız için, çocuklarımız için, yarınlarımız için güzel şeyler olsun der ve o gün atılan tohum bugün yeşerir. İftihar etmek hakkımızdır. Tekebbür etmek kesinlikle haşa. Bugün Türkiye'nin en büyük sivil toplum örgütü olan Eğitim-Bir-Sen ve aynı zamanda en büyük ailesi olan Memur Sen sizlerin gayretleriyle, emekleriyle ve her türlü güzel katkılarıyla bu hale gelmiştir. Değerli arkadaşlar, çok zorlu süreçlerden geçtik. Rüzgar hep arkadan vurup yelkenlerimizi şişirmedi. Karşıdan estiği, acı acı ızdırap çektirdiği günleri de gördük. Üniversite kapılarında başörtüsünden dolayı ızdırap çeken bacılarımızın üzerine bu ülkenin Mehmetçiği dediğimiz peygamber ordusunun müntesibi olan insanlar gibi isimlendirilen bu askerlerimizi süren bot sesleriyle birlikte onları hırpalarcasına üzerine yürüten zihniyetleri gördük. Bu ülke bunları hak etmiyordu. Ve bu ülke için bir şeyler yapılması gerekiyordu. İşte Mehmet Akif İnan ve onun peşinden gelen sizler bu ülke için kendi medeniyetini, değerlerini ve kıymetini ikame etmek ve ayağa kaldırmak üzere bu yolculuğa çıkmış oldunuz. Kutlu olsun arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, sendikal çalışmalarda öncelikle hak ve adalet, alın terimizin karşılığı, emeğimizi kıymetlendirmek ve ekmeğimizi büyütmek mücadelemizin yanında biz sadece ve sadece kuruş sendikacılığı değil, aynı zamanda bizi biz yapan kıymet ve değerlerin ruhumuzda ve bünyemizde, sosyal hayatımızda, medeniyetimizden dünden getirdiğimiz kıymetlerle birlikte yarınlara taşınması için bunun da neşv-i nema bulmasını istiyorduk ve arzu ediyorduk. Bunun için yola çıktık ve bunun için çalışmaya başladık. Birbirimize tutunduk, el ele, kol kola, gönül gönüle hep birlikte ileriye doğru devam ettik. Değerli arkadaşlar, o çalışmalar sonuç verdi.
Evet, önce bir örgütlenme hakkı elde ettik. Arkasından toplu sözleşme hakkı geldi. Derken sendikal kazanımlar birbirini takip etmeye başladı. Bizden önce birilerinin yol verip de kendilerine ulufe dağıtır gibi yüksek makamlara, temsil noktalarına taşıdıkları insanların kazanamadıklarını 10 yıl zaman içerisinde kazandıklarının birkaç katını 3 yıl gibi kısa bir sürede temsil hakkını elde ettikten sonra kazandık. Bu kazanımlarımızı slaytlarımızda, broşürlerimizde sizler de gördünüz. Değerli arkadaşlar, sendikal çalışma sadece ve sadece bundan ibaret değildi. İnsanın bütün alanları, sosyal dokuya giren her türlü hissiyat, her türlü umur, iş, her türlü gayret, şevk, sendika alanının uğraşısı içerisine girer, ilgisi içerisine girer. İşte bu çerçevede birçok faaliyet gerçekleştirdik. Paneller, sempozyumlar, konferanslar, yöneticilerimizin yarınlara bu ülkeye güzel bir şekilde yönetim kadroları oluşturabilmeleri için seminerler tertipledik. Onlar için deneme sınavları yaptık. Bu sınavlara bu salondakilerin büyük bir çoğunluğu katıldı. Ve onlar için yapmış olduğumuz bu emeklerin kendilerine değdiğini bizler biliyoruz arkadaşlar. Sizler kıymetlisiniz, değerlisiniz ve bu değeri gittiğiniz yere değer vererek kazandıracağınızı da biliyoruz. Değerli arkadaşlar, katsayı adaletsizliğini biz geride bıraktık. Kıyafet zulmü ve baskısını çözdük. Diğer taraftan Kur'an dersleri artık bütün okulların koridorlarından Kur'an nameleri geliyorsa, ruhunuzu, içinizi bir şekilde rahatlatan ve huzura kavuşturan bu nameler, sizin atmış olduğunuz o Şubat soğuğunda bir bir kapı kapı dolaşarak topladığınız imzalar veya meydanlarda üşüsek bile üşüdüğümüzü kimselere söylemeyerek haydi arkadaşlar bir imza da sizden dediğimiz günlerin eseri olarak ortaya çıktı. Değerli arkadaşlar, bütün bunları hep kazana geldik. Diğer taraftan ek ödemeyi aldık. Tazminatımızı artırdık. Bu kazanımları bir bir ben burada sayacak değilim. Zira her birini gerek internet sitemizden gerekse sizlere göndermiş olduğumuz broşürlerimizden görüyorsunuz. Akşamın misafiri, konuğumuz, değerli genel başkanımızı dinlemek hepimizin arzusu. Ancak şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Değerli arkadaşlar, eğitim önemli bir konu. Allah'ın yeryüzüne eşrefi mahlukat olarak göndermiş olduğu en kıymetli varlık insan şu anda sizlere emanet.
Onların yarınlarını sizler kuracaksınız. Onları yarınlara sizler götürecek, taşıyacaksınız. Ancak bugün eğitim sistemi hasta. Bugün eğitim sistemi illetli. Bugün eğitim sistemi çocuklarımızı bizim dünyamızdan alıp bir başka taraflara savurur hale geldi. Ve bugün artık çocuklarımız, öğrencimiz, kendisine emek verdiğimiz insan bizi arkamızdan hançerleyecek kadar, sırtımızdan vuracak kadar içi boşaltılmış ve düşüncesi yok edilmiş halde. Değerli arkadaşlar, bunun için basın açıklaması yapmaya çıktığımızda sağımızdaki sendika birileri koltuk kapma sevdasına düştü de eğitimle ilgilenmedi derken solumuzdaki sendika resim ve müzik derslerine bu kabahati yükleme, onların azaltılmasına yükleme gayretleri içerisine girip ortalardan yeni peyda olan birileri de bizi fişliyorlar da onun için bu eğitim sisteminde birileri bu şekilde sıkıntılar yaşıyor deme gafleti içerisinde. Ancak şunu hiçbiri görmedi. Bu çocuğumuz uyuşturucu kullanan bir çocuk. Bu çocuğumuzun ruhu yok, içi boşaltılmış, düşüncesi yok, yarını yok, endişesi yok. Kendi medeniyetinden gelen örfünü, adetini, geleneğini, töresini, bunların tamamını unutmuş halde ve aile de bunu kontrol edemez durumda. Her gün gitmiş olduğu atari salonlarında akşama kadar adam öldürdükçe puan kazanan bir çocuk bu. Ve neticede hasta ruhlu bir çocuk bu. O bir sonuç. Tedavi edilmesi gereken o, kendisi el uzatması gereken bizleriz arkadaşlar. O kendiliğinden orada mantar biter gibi gitmedi. Eğitim sistemi bizim maneviyatımızı azaltmışsa, bizim kıymet ve değerlerimizi yok etmişse dönüp bunu tekrar eğitim sisteminin içerisine koymak yine bizim vazifemiz olmalıdır. Değerli arkadaşlar, bu akşam buraya kadar teşrif eden Genel Başkanımız konuşacaklar ama ben şunu da vurgulayayım. Sizler şu anda bulunduğunuz kurumlarda bir kıymet ve değersiniz. Ve sizler bu değerinizi yanınızdaki arkadaşlara bizzatihi biraz yaklaşıvermekle birlikte onu da bizim halkamıza ekleyiverme beklentilerimiz bugün için yüksek. Eğer yarın bizden temsil yetkisi istiyorsanız bunu sizler sağlayacaksınız. Sizlerin gayretleri ve destekleriyle olacak. Ve bunu biz sizden bekliyoruz. Ben sözlerimi çok uzatmıyorum. Katılımlarınızdan dolayı ki şu salonu biz dolmuş olarak görmek çok arzu ediyorduk. Buraya çağıracağımız kişiler sadece kurum müdürleri ve müdür yardımcıları olmaları halinde bile şu salonu almaması gerekirken bugün bu sayıda şuradaki katılanlara önce teşekkür borçluyum. Gelmeyenler adına da hepiniz için hayıflanıyorum ve genel başkanımızı daha fazla